Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Minecraft Pocket Edition'da Legacy modda bosslarla versus atma videosu çekiyoruz. Ve yanımda Efe var. Efe ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Hangi karakter oldun bilmiyorum bu arada.
İyiyim iyiyim.
Hangi karakter oldun ha?
Ben şeyim. Jean Grey var ya.
Ben de sana Air Punch atayım.
Bak.
Şimdi arkadaşlar ben bir tane karakter seçeceğim.
Bir kareye çıkayım da.
Tabii Efe seçmiş önceden. Ben de bir tane karakter alacağım. Ne alsam diye düşünüyorum şu an. O değil bak, hiç galiba şeyle oynamadık. Bak şu ortadakinin ne olduğunu bilmiyorum mesela. Ben şu ortadakini alacağım kanka.
Ortadaki
Bu. Ortadakini bu.
hangisi biliyor?
Bunu, bunu hiç almadım.
O, o buzlu bir reis.
Tamam gel bir.
Ama o, o- onun özelliği aha bu. Koş bak.
Hah. Tamam geldim.
Anladın mı?
Eminim tam ben kontrol ettim. Şimdi arkadaşlar ilk boss'umuzu çağırıyorum. Efe gel buraya. Hazır mısın? Elimdeki Malekith diye bir şey var herhalde. Al sen çağır istiyorsan.
Dur bir dursana. Bir dursana.
Al attım.
Dur dur.
Al attım yerde şu.
Neyse hazırsan çağırdım.
Tamam.
Bu Thor'un düşmanı bu arada.
Thor'un mu düşmanı? Gel buraya.
O ha.
Ee, kanka ee...
Adam bana bir vurdu, yok oldum.
Efe bir şey yapmamız lazım. Ben bunu aşağı inemiyorum ki.
Ben böyle bir ateş dalgası oluşturabiliyorum.
Ben aşağı inebilsem dalacağım da aşağı inemiyorum.
Ateş dalgası oluştursam. Koşarak insene o buzlu şeyle.
Kill dörtün ne işe yaradığını bilmiyorum mesela. Onu denemek istiyorum ama.
Nane yedim ben bu arada.
Sen mi ben mi?
Geliyorum.
Kanka tamam bir skill buldum.
Biraz önce ben.
Tamam çok güzel vuruyorum şu an, hadi. Hadi. Efe hadi gel.
Oğlum oyun kastı. Dur. Heh. Aç birinci özelliği.
Hadi kanka kalkan açıyorum hadi. Hadi hadi hadi.
Dur tutuyorum tutuyorum. Dur tutacağım. Dur tutacağım.
Tut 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 tut, ben vuruyorum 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 vuruyorum. Efe bu ne kanka? Yediğim hasarın haddi hesabı yok bu arada. Hah öldü. İçinden hiçbir şey düşürmedi ama.
Okey. Geliyorum. Geldim. Ben de o şeyden tablette yok galiba bu arada. Ha varmış.
Nasıl yok ya?
Varmış.
Vardır vardır. Ben Wolverine aldım ya.
Bak bu da tamam, ben de A-Train aldım.
Hazır mısın? Sonraki boss'umuzu koyuyorum, hazır mısın?
Dur. Hazırım.
Hatta al koy.
Oo, Black Noir. Black Noir'sa ben bunu seçmeyeceğim, dur. Bir şey diyeceğim. Ateşe ateşle karşılık verme diye bir şey söz vardı değil mi? Ben o sözü bozarım kardeşim.
<coughs> Oha ilk bana niye saldırıyorsun?
Ha, ikizimi çağır.
Lan dur öksürüyordum. Kanka bu çok güçsüz. Ama ben niye yenilenmiyorum?
Ben vuruyorum.
Ben niye yenilenmiyorum?
Nerede lan?
Burada denize düşürdüm.
<laughs> Bana bak. O benim ikizim bu arada.
Sende niye Thor kılıcı var? Sende niye Thor kılıcı var?
Aldım.
Thor kılıcı mı?
Thor'un kılıcı mı varmış lan?
Oğlum ne vurdum be ayol?
Öldürdüm.
Kolaydı, ben öldürdüm.
Sen mi öldürdün? O da olabilir.
Hmm. Karakteri değiştirme zamanı. O değil, çok kolaydı lan. Hiç bekle... Bu arada cidden çok kolaydı ha. Hiç beklemiyordum.
Peki sen nereye gittin?
Ben kill çektim de yüksekten düştüm. Peki ben hep Marvel'dan seçiyorum.
Ne oldun ki?
Bari bir tane D C'den alayım bari. Ama D C'den ne almak istiyorum biliyor musunuz? Böyle çok güçlü bir şey almak istiyorum.
Ne alıyorsun?
Ne alacağım biliyor musun?
Ne? Süperman mı yoksa?
Flash.
Uy!
Peki.
Sen flash alırsın.
Abi ben yüksekten düşünce ölüyorum ki.
Lan, lan uçma beni kaçırıyor.
Ben ne aldım o zaman?
Uçma beni kaçırıyor. Gidiyorum. <laughs> Gidiyorum. Yirmiye gidiyorum.
Kim kaçırıyor oğlum?
Yardım edin.
Bağırma!
Oğlum ben beş yüz blok ileri kille beni. Beni kille.
Oğlum ben ne olacağım değiştirmek istiyorum ya valla. Bak flash olunca tamam mı?
Değiş.
Sadece koşabiliyorum ama
Neye de, ne oldun lan sen gri gri?
söylemeyeceğim ne olduğumu. Oha!
Onu seni yaktım değil mi?
Ya sen niye hep oraya bakıp ateş atıyorsun Gundi?
Lan isteyerek değil, isteyerek değil. Ne, ne oldun sen?
Hazır mısın? Hazır mısın boss?
Dur. Aa, aa.
Boss'u koyuyorum, hazır mısın?
Dur. Hazır değilim.
Koydum bile, geç kaldım. Aa! Aa bana geliyor, bana geliyor, ben bir şey yapmadım abi. Kaç, kaç.
Bu bu arada çok güçlü. Hadi lan lazer verse lazer. Hadi bakayım.
Saldır Efe, saldır. Aa ben küçüğüm, beni nasıl görüyor?
Devil, devil.
Olamıyorum ki. Dönmüyor, dönmüyor, dönüşemiyorum. Hah. Gel lan buraya.
Önce normale dönmen lazım.
Gel lan buraya.
Ben mahvediyorum onu.
Efe ben gidemiyorum ki.
Bir de bundan.
Gel oğlum buraya.
Ben onu uçuruyorum. Mahvediyorum onu. Homelander onu yenebilecek kadar güçlü değil. Bana daha güçlü lazer bir reis lazım.
Bekle. Bekle bekle, ben bunu yok edeceğim oğlum, ben bunu yok edeceğim. Sen rahat ol ya, bak bak. Ölmüyorum, ölmüyorum. Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. Aa, aa, aa. Öldüm.
Tamam ben ben onu yenebilecek bir karakter aldım. Ben şu an siyah kırmızı bir kostümüm var. Sen beni gördün mü bu arada?
Senin siyah kırmızı kostümünü boş ver de.
Gel lan. Yürü lan. Ben bunu yok ediyorum bu arada.
Ben Mjolnir'ın sahibi olarak sana durmanı emrediyorum.
Ho.
Neredesin?
Oğlum o kaçtı, adam kaçıyor. <laughs> Haberin olsun.
Yıldırım.
Oyunumu dondurmasan her şey daha güzel.
Oğlum sen at şu şeyin de ışının da ben de bunu şey yapayım, durdurmaya. Oha nasıl vuruyor, nasıl vuruyor, kaç. Hop.
Lan lazer atamıyorum. Ne oluyor?
Ben de yıldırım atıyorum ona. Efe tamam, ben bu şekilde alabilirim.
Sen şey mi oldun?
Ben bu şekilde alabilirim.
Nereye gitti lan?
Yes. Kestim.
Oğlum adam yok oldu.
İşte bu. Thor'un çekicinin sahibi. Shazam. Çok güçlüyüm galiba.
Kardeşim. Kardeşim sanki şey olduk gibi ya.
Milyonlara şey mi tutuyorsun ha? Milyonlara kafa mı tutuyorsun ha?
Sen bir ara bir önceki turda zaten Thor'u almayı düşündün değil mi? Peki sence arkadaşlar bunun da cevabını yazın. Cevabını yazana ben yanıt vereceğim.
Ne yazacaksın Allah? Neyin, neyin cevabını istiyorsun lan?
Thor mu? Thor mu?
Ha neyin cevabını istiyorsun gene?
Superman mı? Thor mu?
Muş.
Superman mı?
Muş.
Sana mı sordum lan? Kopya.
Muş. Ne oldu? Taklaya geldi. Ne oldu? Efe koyuyorum.
Dur. Benim lazerlerim bozulmuş.
Koydum. Koydum bile. Ez, mayonez, çerez. Uy.
Benim lazerim bozuk. Kabul etmiyorum.
Efe'nin yanına koydum kaçtım arkadaşlar.
Ya hain, hain.
<coughs> O alan Efe seni yok ediyor. Arkadaşlar bunlar kapışa dursun da ben bir şey ayarlayacağım ya.
Nerede o?
<laughs> Bir time set çekeyim.
Oğlum yok ki. Adam yok.
Adam dibinde oğlum.
Yok.
Dibinde ben görüyorum.
Kardeşim bende adam falan yok. O şimdi e, abi özür dilerim görünmez abi. Ben gidiyorum. Hadi eyvallah, kendine iyi bak.
Oha bu ne? Bu ne vuruyor lan?
O ne oğlum ya? Ben adamı göremiyorum. Ha bu şey lan.
Ha bu şey lan.
Lan ne bağırdın be Efe?
Tamam bunu biliyorum.
Efe bağırma gülüm bağırma. Yok ettin. Ha bu şey la.
Bu e, şeyin düşmanı.
Hadi. Bu video attığınız like'larla Efe'yi internet alacağız arkadaşlar. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Ama bu adam da bana çok vuruyor yani.
Hı.
Bilmiyorum yani Batman'im boşuna mı Batman'im? Aa kendim patlattım.
Sen seyirci, sen seyirci tarafından patlatıldı mı?
Efe ben bu adamı öldüreceğim. Ya ben ya o adam oğlum. Oha kendimi öldürüyorum. Bence o adam kanka. O adam beni yener yani. Kanka öl ya, yanlış anlama ama.
Oğlum la lazerim çalışmıyor ki. Lazerim çalışmıyor ki benim.
Fark ettik Efe yani şey yani A F K duruyorsun da oradan dedim.
Kanka yanındayım. Öldü.
Yanımdasın. <laughs> Ben niye görmüyorum?
Evet karşındayım.
Ben niye görmüyorum?
Bak bak buradayım oğlum, görmüyor musun?
Sen niye yukarıdasın Efe?
Yukarıda değilim.
<laughs> Efe sen niye yukarıdasın?
Bak bir adamı öldürdüğün yere in. Adamı öldürdüğün yere in.
Efe sen buradasın şu an.
Ya bir a, a, bir adamı öldürdüğün yere insene.
Şu an hasar mı yiyorsun? Hasar mı yiyorsun?
Evet ama adamı öldürdüğün yere in bir.
Çünkü, çünkü sen buradasın. Çünkü sen buradasın.
Oğlum bir adamı indirdiğin yere gel be.
Ya adamı, adamın ta içine ya.
Şimdi bize Loki lazım.
Evet. Hazır mıyız arkadaşlar? Arkadaşlar bu güzel videoyu burada kesiyorum. Şu an kusura bakmayın. Sizlere kanalımı tanıtmak isterim. Kanalımda Minecraft, Java ve Pocket Edition videoları bulunmaktadır. Yanında farklı oyun olarak da Roblox, The Forest ve birçok farklı oyunlar çekmekteyim arkadaşlar. Asıl burada videoyu kesmemin sebebi kanalımda yüz yirmi beş kişinin abone olması ve geri kalan yüz yetmiş beş kişinin abone olmaması arkadaşlar. Eğer içeriğim size eğlenceli geliyorsa ve eğleniyorsanız, hatta gülüyorsanız lütfen abone olup ve zilleri açıp beni mutlu edebilirsiniz. Şimdi videoya devam edelim.
Neredesin sen?
Ben Thor'u çekiyorum. Abi, abi yanıyor abi, bu kostüm efsane.
Nerede kapışacağız? Dur bekle, ben de o zaman karakterimi değiştirmem gerekiyor.
Tabii ki de Avengers Kulesi'nde kapışacağız oğlum.
İki maçtır Thor alıyorum.
Sen de Hulk al. Hulk al, Hulk al.
Hayır.
Evet Hulk al.
Hulk'ın adamını almayacağım.
Hulk'ın adamını almazsan olmaz.
Ben onu tokatlayabilecek birini alıyorum.
O zaman görüşürüz.
Kendine iyi bak Efe. Neyse ne, Efe'ye yardım etme zamanı. Nerede lan bu?
Oğlum ben istesem Loki'yi mahvederim şu an.
Loki beni mahvediyor. Ben Loki'yi çünkü göremiyorum.
Loki'yi Loki'yi asfalta ağlatıyorum.
Ah! Loki taklaya geldim. Loki yapma lan. Yok Loki dur Loki. Loki git. Loki peşimden git.
Tamam bir dur ya.
Ya kanka Loki al şuradan ya. Abi ne hasar yedim ya yarabbim. Allah'ım şükürler olsun kaçtım ya.
Oğlum Loki benim karşımda yok ki. Loki benim yanımda değil şu an.
Bir şey diyeceğim. Efe'yi şu an ben çok merak ediyorum. Efe nerede acaba?
Ben şu an karşındayım. <laughs> İleri taraftayım.
Tabii efendim.
Lazer atmaya çalışıyorum da oyun don- dondu yine.
Hazır mısın?
Dur.
Aa pardon. Pardon ya. Efe iyi misin?
Ne yaptın lan bana?
Ha, pardon kanka ya, lava soktum yanlışlıkla. Evet arkadaşlar, bu videoyu burada bitiriyorum. Tabi videoyu nasıl bitireceksin diye soracak olanlara şöyle bitireceğim arkadaşlar. Bütün bossları çağırıp bilgisayar çöktüreceğim.
Yo. Yo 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 yo.
Evet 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 evet.
Hayır.
Loki'yi koydum bir. Oğlum Loki beni itti lan. Bunu koydum. Bunu koydum. Bunu koydum. Bunu koydum. Bunu koydum. Thanos'u da koydum arkadaşlar. Şimdi hepsi birbirine versus atsın. Hadi. Savaşın. Savaşın. Savaşın.
Karınca mı bunlar lan? Birbirleriyle kapıştırıyor.
Evet. E kimse de birbirine savaşmıyor ha.
Ne oluyor lan?
Efe. Seni yok etmiş miyimdir acaba?
Yo.
Oha bu adam niye ölmüyor lan? Yok ol lan.
Şeymiş parmak mı şıklattın lan?
Evet.
Parmak mı şıklatıyorsun lan?
Evet <laughs> parmak şıklatıyorum. Yok ol lan.
Yo kardeşim. Ya.
Ultron yok ol. Sıra sende Loki. Oha abi parmak şıklatmak çok güçlü. O, abi çok...
Parmağı nasıl şıklatıyorsun lan?
He, şu an bütün bütün şeyleri kullanıyorum.
Parmağı nasıl şıklatıyorsun?
Bütün güçleri kullanıyorum şu an. Ve oha! Çok güçlü. Evet arkadaşlar, umarım beğenmiş, umarım sevmişsinizdir.
Abi nereden anladın lan?
Hoşçakalın. Görüşmek üzere.